Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan, yeni bir günde Essen, ThyssenKrupp'ta yürürken bir video çekeyim dedim. Hem size birazcık konuşalım, muhabbet edelim. Yani bizim konumuz ne? Küçük şirket açmak. Bir şeyi iyi yapabiliyorsun ve kendine güvenebiliyorsun. Kendine güveniyorsan sana tavsiyem küçük bir şirket aç. Ve küçük şirket açtıktan sonra bir tavsiye daha olacak. Ayda 100 euro Almanya'da hiçbir şey vermeden şey yapabilirsiniz. Vergisiz yani. 100 euro ayda. Baktığınız onu aşıyorsunuz. Küçük bir şirket açın. Kleingewerbe. Ve Kleingewerbe'de eskiden 17.500'dü, şimdi 22.000 oldu. 3 senesine kadar 55.000 euro kadar kazanabilirsiniz. Vergi vermeden. Şuraya geçelim. Vergi vermeden, yani aylık vergi ya da 3 aylık bir vergi vermeden şey yapabilirsiniz. 55.000 eurodan geçtikten sonra 3 senede tabii ki vergi vermen lazım. Ve gene çok iyi. Bir tavsiyem daha, bir işe gir. 8 saat, 7 saat ya Teilzeit, yani yarım gün ya da tüm gün 8 saatten fazla çalışma. Hani maksat firman yürüsün, piyasada kal ve geri zamanında da şirketinden uğraş. Benim büyük hatam, direkt kapattım. Direkt bir eski patronuma kızmıştım. Eski patronuma kızmıştım. Direkt açtım ve en büyük hatamı yaptım ama işte onun için bu video çekiyorum. Siz de yapmamak için bu hataları. Baktığınız birkaç sene sonra firmalarınızdan daha çok kazanıyorsunuz. Her şey tamam, süper. Onu çıkabilirsiniz. Ama kazanamıyorsunuz. Bir iş yerine girin ve paranızı kazanın ve geri zamanınızda firmanızı devam edin. Maksat para kazanmak, maksat firmanızı yapmak. Ve arkadaşlar, abone olmadığınızdan abone olun. Yorumlara bekliyorum. Bekliyorum aşağı kısmında. Hangi video çekiyorum, sorunuz varsa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.